Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor. İzâ eradallahu bi kavmin aheten nazara ila ehlil mesacidi fesarafe anhum. Allah Azze ve Celle bir topluluğun üzerine bir afet, bir musibet, bir bela vermek istediği zaman Allah Azze ve Celle'yi bu musibetten, bu afetten geri koyan bir şeye bakar. Neye bakıyor Allah Azze ve Celle? Nazara ila ehlil mesacidi. Mescitlerdeki insan cemaatlerine bakar. Sonra fesarafa anhum, onlara olan merhametinden, onların kendisine yaptığı kulluktan duyduğu hoşnutluktan ve merhametten dolayı o afeti vermekten Allah Azze ve Celle vazgeçer. Ha siz gidin işte kubbeler inşa edin, öyle yapın, böyle yapın. Camiler boşsa, camilerde cemaat yoksa o zaman Allah Azze ve Celle ahete oraya afetini verir. Her şeye böyle bir kulp buluyorlar. Bizimle ancak münakaşa ediyorlar. Ya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor. Allah Azze ve Celle Habibine vahyediyor. Habibine kendisini tanıtıyor. Diyor ki ya Muhammed, ey Habibim, ben senin Rabbinim. Benim kullarıma bunu haber et, bunu duyur. Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e Allah Azze ve Celle'nin bu şekilde hitabı vahidir. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in vahye bağlı, vahyin tefsiri mahiyetindeki sözleri de onun mübarek sözleri olan hadisi şeriftir, kavli olanlar. Ben kime bakacağım? Ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bakacağım. Madem ki iman etmişiz, Allah ve Resulüne iman etmenin gereği de nedir? Allah ve Resulünün sözlerine itibar etmektir. İnsan gayret edecek, insan çaba sarf edecek, insan belli başlı tedbirleri üretecek. Ama asli olan nedir? Sen bugün savunma sanayisi yaparken, teknolojik nimetlerden faydalanırken, ondan sonra askeri ekipmanlarını geliştirirken, yanı sıra camilerini boş bırakıyorsan olmuyor işte kardeşim, olmuyor. Olmuyor. Bunlar beraberce olması gereken şeyler. O zaman ne oluyor? Geçen ayet-i kerimede okuduk. Allah Azze ve Celle nice azınlık cemaatleri, nice çoğunluk cemaatlere galip kılıyor. Bitti. Bak ne oldu o kadar yatırım. İşte bugün Gazze, Kur'an'daki bu ayetin tefsiridir kardeşim. İyi okuyun, iyi okuyun. Gazze, nice azınlığın çoğunluğa galip geldiği ayetin tefsiridir. İyi bakalım, iyi anlayalım.
Demek ki اِذَا اَرَادَ اللّٰهُ بِقَوْمٍ آهَةً نَظَرَ اِلَى اَهْلِ الْمَسَاجِدِ فَسَرَفَ عَنْهُمْ. Allah bir kavme bir afet dilediği vakitte o beldedeki camilerin cemaatine bakar da merhamet eder, o belayı vermekten vazgeçer. Camilerimizi dolduralım. Camilerimizi dolduralım. İmam kardeşlerim, İmam kardeşlerim bu işi yapın. Allah rızası için yapın, çıkın, sokak sokak, mahalle mahalle gezin. Vallahi bugün gayri resmi olarak medreselerden mücaz olmuş. Kendisini böyle gayri resmi olarak medreselerde kendilerini yetiştirmiş kardeşlerimiz ayda 10 bin, 8 bin, 9 bin, 15 bin, 20 bin gibi küçük cüz'i rakamlarla dini kendilerine dava edinmişler. Bir mücadele sahasında Allah'ın dinini haykırıyorlar. Elhamdülillah devlet size bu imkanı vermiş. Devlet sizi muhtaç bırakmamış. İzzetinizi, itibarınızı, şerefinizi koruyacak her türlü sistemi sizin için oluşturmuş. Böyle promosyon davası güdene kadar, iş önlüğü gibi o cübbeleri giyene kadar Allah için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mesleğini yapıyoruz hassasiyetiyle, samimiyetiyle. Sabah namazında camiye gittikten sonra öğlene kadar evinize uğramayın. Esnafla beraber dükkan açın. Esnafla beraber gidin, teşvik edin. Yahu birini ihya edeceksiniz, diğerini, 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 diğerini derken, derken, derken ölüm size gelip çattığı vakitte amel defterinizde bir hasenattır. Gayretiniz de insanlara örnektir. Temsil yapıyorsunuz. Temsil makamındasınız. Temsil makamındasınız. Bak biz gidemiyoruz. Biz camilerde, ben geçen gün hani biraz kızdım dedim ya, camileri bırakmayalım. Ben aslında buradan bir tepki ortaya koyuyorum. Geçen gün bir cami imamı kardeşimize dedim ki ya dedim ben hafta sonları dedim bu dersleri dedim camide yapsam nasıl olur dedi. Aman hocam dedi, başımıza bela açarız dedi. Müftülük dedi müsaade etmez dedi. Kahroldum, kahroldum, kahroldum. Dedim ya gideceğim dedim. Ondan sonra protesto eder gibi ya yakışmıyor işte. Bak bu sefer farklı algılar ortaya çıkıyor. Biz bunu böyle yaparsak o zaman ne oluyor? Başka bir şey ortaya çıkıyor. O yüzden bu cemaat işidir kardeşim. Siz camide Timurtaş Uçar hocalar, Mahmud Efendi Hazretleri gibi zatlar, Şeyh Maruf Hazretleri gibi zatlar. Bu zatlar camilerde bu işi dertlendiler. Oraları Allah'ın evi bilerek oralarda cami cemaatine vaazlarıyla hem tasavvufu hem şeriatı bir arada birbirine böyle derc ederek, girdirerek ümmeti Muhammed'in ıslahı için çaba ortaya koydular. Nice insanların hidayetlerine vesile oldular. Beni adam almıyor kardeşim. Camide bana en fazla diyor ki müezzinlik yap. Yani burada konuşamazsın diyor. Burada diyor vaaz edemezsin. Burada anlatamazsın diyor. E ne yapalım? Ne yapalım? O yüzden cemaat olalım kardeşim. Cemaat olalım. Camileri dolduralım. Camilerdeki imam efendilerden bunu talep edelim. Diyelim ki hocam bize fıkıh dersi anlat. Ha o derse ki vallahi ben namazımı kıldırır giderim. O zaman müftülüğe şikayet edin. Farkındalık oluşturun. Farkındalık oluşturun. Deyin ki biz camimizde ibadet etmek ve bizi burada irşad edecek insanlar istiyoruz kardeşim. Ne bu ya, bu memuriyet işi böyle. Allah Allah. Zaman ahir zaman. Allah Azze ve Celle ehlini oraya koymuyor. Can atanı koymuyor. Görüyoruz sosyal medyada. Yani istisnalar kaideyi bozmaz. Evet. Yapacaklar. Onlara mani olan mı var? Mani olan mı var? Bak meşhur neydi o hoca, geçen soruşturma açılmıştı. Ey Allah razı olsun Osman abi. Evet Osman abi çok güzel söyledin. Devlet kasabalara, köylere, en ücra köşelere bile aynı Hazreti Ömer Efendimizin misali. Diyor ya dağlara diyor, vadilere diyor buğday saçın, Müslüman memleketinde kuşlar aç demesinler. Allah devletten razı olsun, dediler ki dağlara, tepelere, her yere imam koyun da burada Allah Azze ve Celle'ye secde etmek isteyenlere de bir tane önünde bunlara namaz kıldıracak adam yok demesinler. Bu böyle olmamalı. Bu böyle olmamalı. Yani bu irşat faaliyetleri camilerden. Tahir Büyükkörükçü Hoca neydi? Neydi kıymetli kardeşlerim? Tahir Büyükkörükçü Hoca Kapı Camii'nin İmam Hatibiydi. Sonra müftülük yaptı, milletvekilliği yaptı. Ömrünün sonuna kadar insanları irşad etti. İhlas ile, samimiyet ile o kürsülerden nice nice dönemin Allah dostlarının sohbetlerini irad etti. Onlarla olan hatıralarını, onların veciz sözlerini nakletti. Evet, maalesef evet. Kolay para kazanma yeri olarak bakmamak lazım. Şuurla bakmak lazım. Yoksa ne oluyor? Allah Azze ve Celle işte bu şekilde afet gönderiyor. Afet. Afet gönderiyor.